Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün farklı bir konuyu ele alalım dedik. Alman insanlarının Türklerden farklı olan yönlerini ele alalım dedik yirmi beş farklı e, noktada. Bu özelliklerden bazıları e, bize çok yabancı ve duyunca çok şaşıracağınız özellikler. Elbette bize benzeyen özellikler de var. Şimdi sırasıyla bu Almanların karakteristik özelliklerini görelim. Birinci olarak Almanlar çok dakik bir millettir. Buna pünktlich sein derler. Randevularına mutlak surette vaktinde gelirler. Çok erken gelmezler, çok da geç kalmazlar ve birileri geç kaldığında da buna tepki gösterirler. Yani Almanlar çok dakik insanlardır. Eğer bir Almanla randevunuz varsa mutlak surette bu süreye dikkat etmeniz gerekiyor. İkinci olarak Almanlar birbirlerine dokunmayı sevmezler. Yani tensel teması sevmezler. Bundan dolayı okullarda öğretmenler kesinlikle ne sevmek ne de şiddet amaçlı hiçbir şekilde çocuklara dokunamazlar. Yine çocuklar da kendi aralarında birbirlerine çok fazla fiziksel temasta bulunmazlar. Bu aslında çok güzel bir şey ve suistimalleri tamamen kapatan bir şey. Evet. Üçüncü olarak şunu söyleyebiliriz. Almanlar ciddi bir millet ve kavgayı sevmezler. Kolay kolay iki Almanın birbirleriyle kavga ettiğini görmek mümkün değil. Zor yani. Elbette bu ülkede de kavgalar oluyor ama kavgaya karışanların hayır ekseriyeti yabancı kökenliler. E, Türkler, Araplar, Orta Doğu milletleri, Afrika ülkeleri veyahut arkadaşlar eski komünist ülkeleri. E, normal bir Alman kolay kolay bir başkasıyla kavga etmez. Şimdi bu özelliği duyduğunuzda, dördüncü özelliğimizi duyduğunuzda çok şaşıracaksınız. Bizim kültürümüzde insanın burnunu temizlemesi, affedersiniz sümkürmesi çok kaba karşılanır. Bunu yapacak kişi gizli bir yerde sessiz bir şekilde halleder. Fakat Almanya'da trenlerde, otobüslerde, sokaklarda bir Almanın çok sesli bir şekilde sümkürdüğünü e, görebilirsiniz. Bu bayan ya da erkek fark etmez ve bu kaba bir davranış olarak algılanmaz Almanya'da. Almanya'ya sonradan gelen insanlar bunu gördüklerinde çok şaşırırlar. Zira bizim kültürümüze yabancı ama Almanya'da sümkürmek serbest.
Bir Alman'a sormamamız gereken bazı konular var. Biz buna tabu konular veya tabu sorular diyoruz. Bir Alman'a asla din ile ilgili soru sormamalısınız. Çünkü burada e, insanların değişik dinleri var. Katolik olabilir, Ortodoks olabilir, Protestan olabilir veyahut başka dinden olabilir. Hatta yüzde otuz yedi oranda ateizm veya kendini dinsiz olarak addeden insanlar var. Bundan dolayı hiçbir şekilde e, samimi olmadığımız, tanıdığımız bir kişiye din ile alakalı, kendi dini inanışla alakalı bir soru soramayız. Bu konularla da sohbet etmekten hiç hoşlanmaz Almanlar. Bir başka e, tabu konu ise siyaset. Biliyorsunuz Türkiye'de herkes çoluğundan çocuğuna, gencinden yaşlısına, bayandan erkeğine tamamen politize olmuş bir toplum var Türkiye'de. Almanya'da bunun tam tersi. Yıllardır birbirleriyle iş arkadaşı olan, yan yana çalışan insanlar bile birbirlerinin siyasi tercihlerini bilmezler ve dahi de merak etmezler. Oy kullanma zamanı geldiğinde sessizce gider, oylarını kullanırlar ve bu konuda da yorum yapmazlar. Yani siyaset ve din Almanya'da tabu konu arkadaşlar. Evet. Biliyorsunuz bira e, Almanlarla özdeşleşmiş bir içecek, alkollü içecek. E, Almanlar bunu içki olarak değil zevk olarak bizdeki su gibi algılıyorlar. Ve yapılan bir istatistiğe göre Almanların yüzde doksan altısı bira kullanıyor. Çok eski bir kültüre sahip bira kültürü ve küçük çocukları da e, alkol oranı düşük biralarla, alkolsüz biralarla buna alıştırıyorlar. on dört on beş yaşından itibaren de alkol kullanımı başlıyor. Bira kullanımı daha doğrusu başlıyor ve yüzde doksan altı oranında Alman günde dört ya da beş kutu bira içmeden uyumuyor. Bu da bizim kültürümüzde biraz yadırgayacağımız bir özellik arkadaşlar. Evet. Almanya bir mektup ülkesi. Her ne kadar dünyanın dördüncü büyük ekonomisi olsa, teknoloji gelişmiş olsa, insanlar müreffeh olsa da hala işlerini arkadaşlar dijitalleştirememişler. Belki de bunu kasıtlı yapıyorlar. Her şeyi mektup ile hallediyorlar. Herkesin posta kutuları var ve her gün insanlar, her gün herkes bu posta kutusunu takip eder. Bütün resmi daireler, bankalar, herkes her şeyi mektup ile halledilir. Hatta bizim yirmi otuz yıl önceki tebrik kartlarımız vardı biliyorsunuz. Belli bir nesil hatırlar, belli bir kuşak hatırlamaz, bilmez bunu. Tebrik kartı kültürü de yine burada çok gelişmiş. Kendi milli dini bayramlarında birbirlerine tebrik kartı atarlar, mektupla posta kutularına atarlar ve mektup geleneği burada sürdürülür. Bundan dolayı da çok sayıda postacı vardır ve e, mektup geleneği burada devam eder. Bütün resmi işler mektupla halledilir. Dijital e, ortamda bizdeki gibi e-devlet veyahut e-okul gibi sistemler henüz daha yeni yeni e, gelişiyor Almanya'da arkadaşlar.
Evet. Bizdeki flo, bizdeki bit pazarının karşılığı Almanya'da Flohmarkt. Ee, her şehirde senede, ayda bir ya da iki kere arkadaşlar bu Flohmarkt yani bit pazarları açılır. Almanlar kullanmam, kullanmadıkları eşyalarını ama sağlam ve güzel eşyalarını arkadaşlar e, bu pazara çıkartırlar ve orada satarlar. Burada Burada arkadaşlar bu şeyler çok ucuzdur. Buradan alacağınız mallar çok ucuzdur ama kalitelidir. Çünkü insanların kendileri için almış olduğu mallardır. Kullanmıyordur, atıl durumdadır, bunu satar. Hatta Almanlar bunu bir sosyal sorumluluk projesi olarak algılarlar. Ve çoluk çocuğuyla gelirler. Hem orada eğlenirler hem de satışlarını yaparlar. Çok ucuza satarlar. Eğer günün sonunda ellerindeki bisikleti, televizyonu, eşyayı satamamışlarsa bunu da hediye etmeyi ihmal etmezler. Hediye ederler. Çok yönlü kazançları var. Hem evlerindeki evlerine yer açmış olurlar. Hem kullanmadıkları eşyayı tekrar ihtiyacı olan birisine kazandırmış olurlar. Hatta bize çok yabancı gelecek. E, affedersiniz iç çamaşırlarına kadar her şeyi satabilirler. Sadece yabancılar değil, Almanlar da giderler ve bu bit pazarlarından elbiseden eşyaya, televizyondan halıya, e, bisikletten küçük ev eşyalarına, hatta bardağa, çanağa kadar her şeyi satın alabilirler. Bu Flohmarkt yani bit pazarlarından arkadaşlar. Evet. Türkiye'de de yaygınlaşan bir şey yaşlıları huzur evine bırakmak, ancak Almanya'da artık bu yerleşmiş bir kültür. Yani bir kişi yaşlandığında çoluk çocuğu olsa bile bu, bu kişi huzur evine bırakılacağını bilir. Çok sayıda huzur evi vardır. Her şehirde onlarca huzur evi vardır. Ve yaşlılar bu huzur evlerinde, yaşlılar evlerinde kalmaya başlarlar. Ve ömürlerinin sonuna kadar da orada devam ederler. Bunu biz Almanlara sorduğumuzda niçin annelerinizi, babalarınızı e, huzur evine bırakıyorsunuz, kendiniz bakmıyorsunuz, bakmıyorsunuz dediğimizde şu cevabı veriyorlar bize. Ee, e, Almanya'da karı koca beraber çalışmak çok yaygın. Kadınların yüzde yetmişi çalışıyor ve dolayısıyla ailelerine, anne babalarına, yaşlılıklarına bakamıyorlar. Çünkü kendileri işte oluyor. Belli bir yaşta insanların güven altında olmaları gerekiyor. E, düzenli ilaç almaları gerekiyor. E, bundan dolayı e, Almanlar anne ve babalarını huzur evlerine bırakmaktan hiç gocunmazlar. Bu kötü bir davranış olarak algılanmaz arkadaşlar. Bundan dolayıdır ki e, Almanya'da yaşlı bakım elemanlarına çok sayıda ihtiyaç var. Yabancıların en kolay şekilde vize alıp burada en kolay şekilde iş bulabileceği iş alanı e, yaşlı bakım elemanı olmak. E, saygın bir meslek de olarak algılanıyor. İtfaiyecilikten sonra en saygın meslek yaşlı bakım elemanı olarak e, listelere giriyor Almanya'da.
Almanya'da arkadaşlar kayıtlı on bir milyon köpek var. Bir o kadar da kedi var. Ee, köpekler evin içinde yaşıyorlar. Ailenin bir ferdi olarak yaşıyorlar. Bir sabah bir de akşam bir saat olmak üzere her köpek e, gezdirilmek hakkına sahip. Bunu, bu yükümlülüğü getirmeyen insanlara ceza yazılıyor. E, köpeklerin de kedilerin aşı kartları var. Aylık periyodik doktor bakımları var, ilaçları var ve bunlar takip ediliyor. Bir aşı kartıyla veya sağlık kartıyla takip ediliyor. Tıpkı insanlar gibi hayvanların da çok sayıda hakları var ve çok yaygın hayvanlar. Almanya'da hiçbir zaman bir sokak kedisi veya sokak, sokak köpeği e, göremezsiniz. Artı hayvanların parayla satılmış olduğu pet shoplarda yoktur arkadaşlar. Belki kuşlar için falan belki vardır ama kedileri, köpekleri asla pet shoplarda bulamazsınız. Hayvan barınaklarından temin edilebilir. Bunlar e, sahiplendir, sahiplenilir ve e, Almanlar köpekleri, özellikle köpekleri çok severler. Evlerinin içinde barındırırlar ve onları tıpkı bir evladı gibi algılarlar ve ona göre hareket ederler arkadaşlar. Evet, bu da yine çok enteresan bir özellik. Zengin olsun fakir olsun her Alman evinde mutlaka birkaç tane bisiklet bulunur. Hafta sonları e, aileler çocuklarıyla beraber bisikletlere e, binerek kırlarda bayırlarda gezerler. Bisiklet turları düzenlerler. Bu bir aktivitedir. Hatta yaşlılar için akülü bisikletler vardır. Daha az enerjiyle bisiklet sürebilecekleri. Ama bisiklet belki Hollanda'ya yakınlığından dolayı mıdır bilmiyoruz. Çok yaygın bir kültür. E, Hemen herkesin bisikleti var. Şehirlerde bisiklet yolları var. Ayrılmış, trafikten izole edilmiş. E, Hatta arkadaşlar şehirler arası bisiklet yolları var. Yani siz bisikletinizle bir şehirden bir başka şehire otomobillerin kullandığı yolun haricinde bir başka yolla gitmek durumundasınız. Hatta şu anda uluslararası Avrupa çapında bisiklet otobanları yapılması planlanıyor. Hatta yapılıyor arkadaşlar. Bisiklet kültürü de Almanya'da çok ilgi çeken bir kültür. Arkadaşlar Almanya'da e, çocukların da özel hakları var. Çocuklar için özel takip daireleri var. Eğer bir e, çocuğun iyi bakınıl bakılmadığına, harçlık verilmediğine, şiddet görüldüğüne kanaat getirilirse arkadaşlar devlet bir ailenin çocuğuna el koyabilir. Bu konuda ailenin haklılığı ya da haksızlığına çok bakılmaz. Çocuğun beyanı veya bir şikayet esnasında hemen ilk tedbir olarak bu çocuğa devlet el koyar. Ya çocuk yurduna ya da bakıcı ailelere teslim edilir ve e, bu altı ay sürecinde e, bakılır. Bu aile tekrar gözlemlenir.
Eğer bu şikayet, e, mevzu bahis şikayet ortadan kalkmışsa çocuk iade edilir. Eğer bu şikayet devam ediyorsa e, bir kimse ve bir aile kendi çocuğundan uzakta yaşamak mecburiyetinde kalır. Yani Almanya'da anne babaların e, mükellefiyetleri e, çok büyüktür. Bir tokat dahi olsa çocuklarına atamazlar. Bir tokat dahi atamazlar arkadaşlar. Çünkü çok önemli bir kural. Almanların bir başka özelliği çok güzel bir çöp ayrıştırma sistemi olması. Daha e, evdeyken çöpler ayrıştırılır. Değişik çöp bidonlarına konur arkadaşlar. E, mavi olan çöp bidonlarına e, kağıtlar, eski kağıtlar atılır. Sarı olan e, çöp bidonlarına e, plastikler atılır. Yeşil olan çöp bidonlarına bio dediğimiz e, yani organik e, kaynaklı çöpler atılır ve diğer e, kullanılamayacak çöpler ise siyah çöplere e, atılır arkadaşlar. Yani temelde bu dört e, çöp ayrıştırması her evde gerçekleşir ve her apartmanın bu çöp e, bidonları vardır. Bir apartmanda veya bir kişide, bir kişinin evinde ne kadar çok siyah çöp çıkmışsa ona göre vergisi yükselir. Bundan dolayı insanlar çöp ayrıştırmaya hem bir çevre bilinci olarak hem de bu ücretten kurtulmak için çöp ayrıştırmaya çok dikkat ederler. Artı piller için her alışveriş merkezinde pil kutuları vardır ve bu pil kutuları oraya götürülerek oraya atılır arkadaşlar. Ayrıca her köyde, her kasabada, her mahallede cam için ayrı böyle kutular vardır. Türkiye'de de benzerleri var. İnsanlar evde kırılan bardaklarını bir kenara koyarlar ve bu çöp e, camlar için e, ayrılmış e, konteynerlara atarlar arkadaşlar. Almanlar buradan hem biyo e, çöpleri e, gübre yapımında kullanıyorlar. Kağıt ve plastiği geri dönüştürüyorlar. Bunu da ekonomiye kazandırıyorlar. Çok güzel ve örnek alınacak bir davranış arkadaşlar. Artı e, marketlerde, her markette arkadaşlar geri dönüşüm kutuları var. E, içilen kolaların, meyve sularının e, e, şeyleri, e, ambalajları bir para karşılığında bu, bu makinelere atılır ve bu, bu makine size bir e, fiş verir. Siz bu fişle arkadaşlar e, alışveriş yapabilirsiniz. Her bir e, ambalaj, geri dönüşümlü ambalaj, ambalaj yirmi beş senttir. Yani dört tane ambalaj attığınız zaman bir euroluk bir e, alışveriş yapma hakkına sahipsiniz. Bundan dolayı insanlar bu geri dönüşümlü malzemeleri biriktirirler. Markete gittiklerinde bir çantaya koyarlar ve makineye atarak buradan para kazanırlar ve geri dönüşüm sağlanmış olur. Bu da e, Türkiye için ve dünyanın bütün ülkeleri için istenen, özlenen bir uygulama. İnşallah bizde de olur.
Almanya'da toplumsal kurallar çok önemli ve birbirlerinin özel hayatına çok dikkat ederler arkadaşlar. Ee, Almanya'da sessiz saatler vardır. Pazar günleri siz apartmanınızda çok yüksek ses çıkartamazsınız. Çamaşır makinelerinizi çalıştıramazsınız. Elektrik süpürgelerinizi çalıştıramazsınız arkadaşlar. Çocuklar böyle e, koşturamazlar. Yani komşunuzu rahatsız edecek e, hiçbir şey yapamazsınız pazar günleri. Akşamda arkadaşlar belli bir saatten sonra yine sessiz saatlerdir. Akşamın belli bir saatinden sonra Almanlar çok erken uyurlar. Zira ertesi gün erken kalkmak zorundalar. E, bundan dolayı akşam saat dokuzdan ondan sonra hiçbir şekilde gürültü yapamazsınız. Yine arkadaşlar bazı eyaletlerde öğlenleyin de bir saatlik bir sessiz saat vardır ve bu sessiz saatte insanlar istirahat ederler ve hiç kimse e, gürültü yapamaz. Evet. Türkiye'de en sevilen e, film türü komedi biliyorsunuz. Recep İvedik'lerden tutun diğer bütün e, popüler e, filmler hep komedi üzerine e, kurulmuş. Almanlarda bu tam tersi arkadaşlar. Almanya'da polisiye ve macera filmleri en çok gişe yapan, en çok reyting kazandıran filmler. Almanlar bu e, filmleri çok seviyorlar. Polisiye filmleri çok seviyorlar. Almanların en çok sevdiği dizi ise arkadaşlar bizdeki Arka Sokaklara benzer Tatort isimli bir dizi. Yani polisiyeye çok önem verdikleri için polisiye dizileri de tıpkı filmler gibi çok e, revaçta. Birlikte otururlar ve seyrederler. Bıkmadan, usanmadan arkadaşlar seyrederler. Yine bizdeki doktorlara benzer diziler de vardır. Almanya'da yine polisiye romanlar bestseller romanlar arasında geçer. Yani polisiye ve macera Almanların en sevdiği film ve kitap türü arkadaşlar. Konu filmden açılmışken şunu da söyleyelim. Bütün Alman televizyonlarında hepsinde standart olarak filmler saat akşam yirmi on beşte başlar. Yine haberlerin de başlama saati arkadaşlar standarttır. Haberler bizdeki gibi çok böyle işte, e, allanıp bullanmaz. Sade bir şekilde haberler verilir. Kısa kısa video görüntüleri olur. E, çok yoruma girilmez. Sadece haber verilir. E, dolayısıyla tarafsız diyebiliriz yani bu konuda Alman haberleri. Ve haberlerin bitiminde de saat yirmi on beşte bütün televizyonlarda aynı anda film başlar. Yani değişik saatlerde film başlaması söz konusu değil. Bu da Almanlara ait arkadaşlar güzel bir özellik. Gelelim gazete meselesine arkadaşlar. Ee, Almanlar Almanlar arkadaşlar çok iyi gazete okuyan bir millet. Ee, günde e, üç yüz yirmi yedi tane arkadaşlar e, günlük gazete var Almanya'da. üç yüz yirmi yedi tane artı yirmi bir tane de haftalık gazete var. Yani Almanlar gazeteyi çok seviyorlar ve haberleri daha çok e, gazetelerden öğreniyorlar arkadaşlar. Evet. Günlük tiraj e, sekiz, e, günlük arkadaşlar sekiz yüz bin dijital gazete satılıyor. sekiz yüz bin dijital gazete abonesi var Almanya'da. Bu çok ciddi bir rakam ve bu gazete, e, dijital gazete kullanımı gittikçe artıyor arkadaşlar. E, normal e, gazete e, tirajı ise arkadaşlar on altı milyon sekiz yüz, yani on yedi milyon e, gazete tirajı var. Bu çok ciddi bir rakam. Almanya'nın nüfusu Türkiye ile aynı, yani seksen üç milyon. E, Türkiye'deki gazete tirajları, son gazete tirajlarını bilmiyorum ama belki birkaç milyon vardır. Bunların da hepsi belli bir kaynaktan beslenen gazeteler, yani objektifliği e, tartışılan gazeteler. Ama Almanya'da on altı milyon sekiz yüz bin tiraj gazete e, tirajı var ve sekiz, e, sekiz yüz binde arkadaşlar dijital gazete aboneliği var. Evet. beş bin altı yüz tane arkadaşlar e, düzenli yayın var. Dergi, dergi ve gazete. beş bin altı yüz farklı çeşit. Yani otomobil, sağlık, bayan, çocuk, alışveriş, hobi, hayvan, bahçe, her konuda arkadaşlar yüksek tirajlı dergilere sahip Almanlar. Evet. Yine e, internet kullanım oranı bize göre çok düşük arkadaşlar. on iki milyon aktif e, internet kullanıcısı var. Yani henüz Almanya çok dijitalleşememiş. Hem sosyal medya hesaplarında hem de e, internet kullanıcısında Türkiye'ye göre çok düşük bir sayıya sahip arkadaşlar. Her Alman e, günde otuz altı dakikasını ortalama e, gazete okumaya ayırıyor. Gazete okumak için otuz altı dakikasını ayırıyor. Ve arkadaşlar şu rakam çok ilginç. Almanların yüzde doksan dördü düzenli olarak gazete okuyor. Gençler de dahil. Almanların yüzde doksan dördü düzenli olarak gazete okuyor arkadaşlar. Evet. Çocuk yetiştirme konularında da Almanlar e, bizden biraz farklılar. Biz çok anaçız, çok seveceniz, çocuklarımıza çok merhametliyiz. Ama Almanlar bu konuda çok disiplinliler. Daha çocuk doğduğu andan itibaren çocuğun odası ayrı. Küçücük bebek ayrı bir odada yatar. Ağladığında annesi gider, e, onun süt ihtiyacını karşılar ama yanına almaz. Yani bir bebek anne babayla aynı odada, aynı yatakta yatmaz.
Bu çocuk yetiştirmede de devam eder bu merhametsizlik, daha doğrusu disiplin diyelim. Çocuklar kendi işlerini kendileri yapmak durumunda kalırlar. Şu örnek çok verilir. Almanya'da da defalarca rastlamışızdır. Bir çocuk yolda annesi babasıyla yürürken düştüğü zaman asla onu kaldırmamalısınız. Çocuk kendisi kalkmalı ve annesi dönüp de bakmaz. Ah kuzum ne oldu, bir yerin acıdı mı demez. Çocuk ağlar. Ağlarsa da ağlar. Sonra kalkar, üzerini başlarını silkeler ve yola devam eder arkadaşlar. Yani çocuk yetiştirmede çok sabırlılar. Biraz bizim tabirimizle merhametsizler, çok disiplinliler ve on sekiz yaşından itibaren de çocuğun bağımsızlığını kazanmasını isterler. Ee, bu iyi midir, kötü müdür tartışılır. Ama biz çok merhametliyiz. Bundan dolayı çocuklarımız kaç yaşına gelirse gelsin asla büyümüyorlar ve anne babalarının kanatları altında olmaya devam ediyorlar. Sorumluluk şuuru da çok fazla gelişmiyor. Ama Almanlarınki de çok mu acımasız? Bunu sizin yorumlarınıza bırakıyorum. Almanların bir karakteristik özelliği de erkekler için kısa saçı çok severler. Yani Türkiye'de gençler uzun saçlar, saçları ortadan ayırıp saçları uzatırlar, hatta bağlarlar filan. Almanlar e, kısa saçı çok severler. Uzun boylu da oldukları için kısa saç onlara yakışır. E, ve e, bunlar için modadır arkadaşlar. Kısa saçlı olmak modadır. Bu da enteresan bir erkeklere ait olan özellik. Bir Alman bir başka Alman'a misafirliğe gideceği zaman şu soruyu sorar. Gelirken bir şey getirmem gerekiyor mu? Bize çok ilginç gelen bir konu bu. Ama Almanya'da bu hiç e, komik değil, hiç de e, acayip değil arkadaşlar. E, genellikle de Almanya'ya giderken bana içecekleri sen getirebilir misin derler. Fanta, kola veya kendilerine ait içeceklerden getirirler veya meyve getirirler veya tatlı getirirler arkadaşlar. Yani siz bir misafirliğe gideceğiniz zaman sormalısınız. Ben bir şey getirmem lazım mı? Benim bir şey getirmem gerekiyor mu diye sormanız lazım. Yine Türkiye'den farklı olan bir özellik de Almanya'da benzinliklerde arkadaşlar pompa görevlisi yok. Herkes kendi benzinini, gazını ki gaz oranı, gaz kullanım oranı burada düşük, Türkiye kadar asla yaygın değil. Veya dizelini arkadaşlar doldurur ve gider kasada ödemesini yapar. Yani bir pompa görevlisi Almanya'da yoktur. Almanya'da yabancıların en çok zorlandığı konulardan bir tanesi ise tamirat meselesi. Almanya'da tamirat çok pahalı bir e, iş. Bir eşyanız kırıldığı zaman, bir arabanız, motorunuz, bisikletiniz bozulduğu zaman arkadaşlar çok yüklü miktarda tamirat paraları vermeniz gerekebilir. Bundan dolayı Almanlar kendi tam, kendi tamir sistemlerini kendilerini kurmuşlar.
Özellikle böyle şehrin dışında olan böyle güzel evlerde her evin bir arkadaşlar garajı vardır. Bu evde bütün anahtar takımları, tamir setleri vardır. Motor indirme hariç çok büyük oranda tamiratları kendileri yapabilirler. Lastiklerini bayanlar da dahil olmak üzere kendileri değiştirirler. Yağını kendileri değiştirirler ve e, kolay kolay tamirciye gitmek istemezler arkadaşlar. Giderlerse de pişman olurlar. Çünkü burada tamirat e, birim tamirattaki ücret saatliktir e, ve saatliği yetmiş seksen eurodur. Bir kişi üç beş saat sizin arabanızla meşgul olmuşsa bir üç dört yüz euro e, vermeniz gerekebilir. Parça hariç tabii ki. E, sadece tamirciye vereceğiniz para. Bu da çok ciddi e, can acıtıcıdır. Bundan dolayı Almanlar tamiratta e, kendileri mahirdirler ve çoğu tamiratı kendileri yapabilirler arkadaşlar. Hatta eğer benim bir tamirhanem yoksa, bir garajım yoksa bir başkasının tamirhanesini kiralarım ve onun bütün setini kullanarak kendi arabamı veya eşyamı tamir edebilirim. Evet. Almanlara ait bir özellik e, arkadaşlar, bahçelerinde meyve ağaçları olsa bile bu meyveleri toplamazlar. O meyveler dökülür, olur, dökülür ve e, kurt kuş yer. Almanlara bunun sebebini sorduğum zaman o bizim hakkımız değil. Bu kurdun, kuşun, yabani hayvanın hakkıdır derler. Yani o canım kirazlar, erikler, elmalar toplanmadan kalır. Alman toprakları çok verimlidir. İyi de yağmur alır. Güzel de meyve olur yani aslında Almanya'da. Biz böyle yabancılar böyle kiraz bahçelerini falan geçerken iç geçiririz. Çünkü yerlere dökülmüştür. Hiç kimse toplamaz, hiç kimse ilgilenmez arkadaşlar. Ve Almanların bu kültürü de çok enteresandır. Kendi bahçelerindeki meyveleri toplamazlar. Evet, enteresan. Ee, yine Almanlarda arkadaşlar maziye, tarihe çok büyük bir saygı vardır. Bir kişinin dedesinden kalma e, evleri varsa bunu asla yıkıp hemen yerine bir tane bina yapmazlar. Bunu tamir ettirirler. E, yani Almanya'da siz elli yıllık, otuz yıllık, kırk yıllık bir bina yeni bir bina olarak e, addedilebilir arkadaşlar. Mesela benim oturduğum belge, beldede ta bin yedi yüzlü yıllarda, hatta bin altı yüz elli yılından kalma ve hala kullanılan, içinde kişilerin yaşadığı e, evler var. E, karakteristik Alman evleri var. Bizim Safranbolu evlerine benzeyen bir yapı, yapıları var. Ve bu evleri asla yıkmazlar. E, tamire, tamire bakarlar. Almanlarda çok katlı binalar da yaygın değildir. Yani e, öyle yüksek katlı binalar çok azdır. E, standart iki ya da üç katlı binalar vardır ve genellikle de bir katlı binalarda, bahçeli evlerde oturmayı severler e, arkadaşlar. Ve eski evlerini tamir ederler. Tarihe bir saygıları vardır. Yine antika evler, antika olmuş evler ki buna Almanca Denkmal deniyor arkadaşlar. Bunlar da devlet tarafından koruma altına alınmış evlerdir arkadaşlar.
Evet. Son olarak Almanya'da bizde olmayan bir şeyden bahsedelim. Almanya'da arkadaşlar televizyon ve kilise vergisi vardır. İster televizyonunuz olsun ister olmasın siz e, senede birkaç yüz e, euro televizyon vergisi ödemek zorundasınız. E, ve arkadaşlar maaşınıza göre yüzde dört, yüzde beş, yüzde yedi oranında da kilise vergisi ödemek zorundasınız. Bu e, ciddi büyük bir e, miktar ediyor. E, yani herkes ister Katolik olsun ister e, evangeliş e, olsun arkadaşlar e, kilise vergisi ödemek zorunda. E, bundan dolayı da pek çok Alman aslında din sahibi olmasına rağmen, Allah'a inanıyor olmasına rağmen kendini ateist olarak yazdırıyor resmi kayıtlara. Çünkü bu vergiyi vermek istemiyor e, ve resmi kayıtlarda yüzde otuz beş oranında ateist gözüküyor. Fakat şunu söylemek gerekir ki Hristiyanlığın en koyu yaşandığı ülkelerden bir tanesi de Almanya ve çoğu insan da Allah'a ve kendi dinlerine inanıyor. Ama bu parayı vermek istemedikleri için de kendilerini ateist olarak yazdırıyorlar. Sebebini sordum bir Alman arkadaşıma. Niçin böyle yazıyoruz, yapıyorsunuz? Biz burada çok çalışıyoruz. Sabahın erken saatlerinden akşama kadar çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Bir sürü kiliseye vergi ödüyoruz ve bu kilise, bu vergilerle Papa Vatikan'da altın kadehlerle şarap içiyor deniyor, diyor. Tabii ki kendini ateist olarak yazdıran kişiler kilise hizmetlerinden istifade edemiyorlar. Evet, ibadete gidebiliyorlar ama orada bir evlilik töreni yapamıyorlar. Çocukları doğduğunda orada bir vaftiz yapamıyorlar ya da cenazelerini Almanya o kiliseden kaldıramıyor arkadaşlar. Bu da enteresan bir özellik. Aslında Almanlara ait e, çok daha farklı özellikler de var. Bu inşallah bu e, serinin devamı olarak e, ikinci bir videomuzda çekmeye çalışacağız inşallah. E, eğer bu video hoşunuza gitmişse ve bu tip videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olunuz ve bildirim zilini açıp beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Hepinize iyi günler, huzurlu, sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalınız.